Selam güzel dostlarım. Bu kanalımızın ilk videosu ve merhaba kelimesiyle videomuza başlayalım. Beni bilmeyenler için ufak bir açıklama yapayım. Brawler Hasan adında bir kanalım var ve şu anda iki yüz bin aboneyi geçmiş bulunmaktayız. Açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten o kanala gidip göz atabilirsiniz. Ve Almanya'daki dedem de sizden tam üç bin beğeni istiyor. Şimdi gelelim konumuz olan Among Us oyununa. Biraz geç gelmiş bir video, belki en son atan kişi benimdir. Olsun, geç olsun da güç olmasın. Evet, Among Us oyunu on beş Haziran iki bin on sekiz tarihinde, firmanın ismini de söyleyeyim, Innersloth tarafından iOS ve Android piyasasına sürüldü. Ardından on sekiz Ağustos iki bin on sekizde P C'de Steam'e geliştirilip yayınlandı. Ve dünyamızın resmen kıyamet senaryoları yaşadığı ve yaşattığı iki bin yirmi tarihinde birçok platformdaki yayıncıların ve YouTuber'ların sayesinde popüler oldu ve YouTube'da tam bir ay içinde sadece Among Us kelimesinin aranma hacmi yüz yirmi üç milyona ulaştı dostlar. Gel gelelim Innersloth firmasına. Kısadan bir değineyim, ondan sonra oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim. Innersloth firması bir limited şirketi olarak iki bin on beşte Washington'un Redmond kasabasında Bromder ve Willard tarafından kuruldu. Bu Bromder ve Willard kardeşler demeyeyim arkadaşlar, bunlar aynı üniversitede okurken birden akıllarına işte gel oyun yapalım, gel böyle bir firma kuralım der gibi adamlar iki bin on beşte bu firmayı kuruyorlar ve oyunlarını yapıyorlar. Şu anda zaten üç tane oyunları var. Dördüncü de yapma aşamasındalar. Şimdi ise Among Us oyunumuzun hikayesine gelelim. Nasıl bir oyundur? Altta yatan hikayesi nedir? Neden imposterlar yani sahtekarlar crewmate'leri yani mürettebatları öldürmeye çalışıyorlar? Bunlara değineceğiz. Oyunumuz dört ila on kişiyle oynanan ve bir ila üç impostorun seçildiği çok oyunculu bir oyundur. Oyunumuz üç haritadan oluşmaktadır. Biri uzay gemisi The Skeld, ikincisi ise karargah binası Mira H Q ve üçüncü olarak gitmeye çalıştığımız yer olan gezegen üssü Polus'tur. Crewmate'ler haritada bulunan elektrikli yeniden kablolama ve yakıt doldurma motorları gibi hayati sistemler üzerinde bakım çalışmalarından oluşan mini oyunlar biçiminde harita üzerinde tamamlamaları için görevler verilir. Imposterlara crewmate'lere uyum sağlamak ve haritanın sistemlerini sabote etmek, havalandırma deliklerini geçmek, diğer imposterları tespit etmek ve crewmate'leri öldürmek için sahte bir görev listesi verilir. Biri crewmate öldüğünde hayalet olur ve hayalet olanların duvardan geçebilme yeteneğine sahiptir. Ancak diğer hayaletler dışında herkes tarafından görünmezler. Crewmate'ler öldürülmeden önce tüm görevleri tamamlayarak veya tüm imposterları bularak ve ortadan kaldırarak kazanır. Imposterların kazanması için imposterların sayısı crewmate'lerin sayısına eşit olacak şekilde veya sabotaj geri sayımı bitecek şekilde yeterince crewmate öldürmelidir. Hayaletlerin amacı ise sırasıyla crewmate ve imposter hayaletleri için görevleri tamamlayarak ve sabotajları yaparak yaşayan takım arkadaşlarına yardım etmektir. Ayrıca bir oyuncu bir ceset bulduğunda onu rapor edebilir. Bu da tüm oyuncuların durdurulduğu bir grup toplantısına yol açar ve oyuncular bir imposterın Cinayeti çevreleyen kanıtlara dayanarak kimin olduğuna inandıklarını tartışır. Tabii ki de hem oyun içi yazışma sohbetinde veya farklı sesli iletişim programlarıyla arkadaşlarınızla gerçekleştirebilirsiniz. Bana kalırsa oyun içi iletişimden daha çok arkadaşlarımla sesli iletişimi tercih ederim. Gerçekten çok zevkli oluyor. Sizce hangisi daha iyi, yorumlara yazabilirsiniz. Bununla beraber çoğunluk oyuyla seçilen kişi haritadan çıkarılır ve ölür. Oyuncular bir şeye şüphelenirse ilk spawn bölgesinde acil durum toplantısı düğmesine basabilir. Oyunumuzun alt hikayesi ise şu şekilde dostlarım. Aslında oyunumuzun alt hikayesi Alien ve The Thing gibi filmlerin hikayelerine benzemektedir. Ana görevimiz mürettebat ile beraber uzay gemisiyle başka bir gezegende bulduğumuz farklı yaşam formlarını analiz etmek, çıkardığımız notları ve analizleri dünyadaki üsse göndermektir. İlk başta ilk bölümde geçirdiğimiz uzay gemisi The Skeld'de bazı sahtekarlar mürettebatın o gezegendeki Polus üssüne gitmesini engellemeye çalışmaktadır. Çünkü o yaşam formlarının kötü olabilme ihtimalini göze alarak bunların dünyaya getirilmesini engellemek. The Skeld'de başaramadıklarını ikinci bölümde olan Mira H Q yani karargah binasında devam etmektedir. Burada da ilk uzay gemisinde olduğu gibi sahtekarlar yine mürettebatı sabote etmeye devam etmektedir. Asıl olayımız ise Polus'ta gerçekleşecektir dostlar. Burada mürettebatın bu yaşam formlarının kötü olduğunu, insanın içine girip onu bambaşka biri yapan, kesinlikle dünyaya gelmemesi gerektiğini belirten notları dünyaya göndermesi gerekmektedir. İşte o yaşam formlarının sahtekarlara girip mürettebatı nasıl katlettiğini görebiliyoruz. Gerçekten güzel bir hikayesi var. Belki tam anlatamadığım, belki biraz anlattığım. Bunun için vallahi kusura bakmayın dostlarım. Bu tarz videoları çok seviyorsanız ve gerçekten sevdiğinize inanıyorum, kanalıma abone olup zil butonunu açabilirsiniz. Tabii ki de Almanya'daki dedem de sizden tam üç bin beğeni istiyor. Onu da kırmayalım. Şu üç bin beğeniyi atalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.